Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bangoları çıkardık dışarı. Dedik bir sopa vuralım. Kar videosu yapalım size. Kar çiseliyor. Ama ne bu kuşlara bakın, sokağa düşüyor, gördünüz mü? Baba çıkamayan oldu mu? Şöyle bir bakacağım hemen. Arkadaşlar çok fena bir rüzgar var. Kar rüzgarı var. Ama şey yok. Şöyle karı da göstereyim size. İstanbul'a yağan kar. Ya böyle yağma ya. Bir anda böyle yağma. Arkadaşlar İstanbul'da da İstanbul'da diyorum. 10-12 tane ilimizde de depremler oldu. Oradaki herkese çok geçmiş olsun diyorum. Allah sabır versin. Allah kolaylık versin. Bu soğukta çok zor. Yani insanın sadece bunu dilemekten başka da bir şey gelmiyor. Yani bütün gün hani üzüntü diyelim. Üzüntüden artık böyle ne yapacağımızı bilemedik. Kendimizde değiliz. Aynı duyguları paylaşıyoruz. Gerçekten paylaşıyoruz. Bugün yani hiç ne kendimi işe verebildim. Ne aklım orada, kalbim orada. Çok geçmiş olsun diyorum. Allah sabır versin diyorum. Başka da bir şey gelmiyor elimden arkadaşlar. Oradaki bütün kardeşlerime geçmiş olsun diyorum. Abilerime, kardeşlerime. Umarım çok kötü bir şeyiniz yoktur yani. Sabah sabah uyandık, şok içinde uyandık. Yani bizim de canımız orada atıyor şu anda. Siz orada öylesiniz. Biz de vallahi yemin ederim bütün gün ne yaparız, ne ederiz diye düşünüp duruyoruz. Kolay değil. Sizleri anlayabiliyorum. Gerçekten çok geçmiş olsun. Arkadaşlar videoya gelelim. Şimdi kar dediniz. Karda video çek abi dediniz. İstanbul'a düşen karı görüyorsunuz. Çatının üzerinde ufacık bir beyaz var. Bir de şurada var. Şuralarda var. Bizim çatıda kar yok. Şimdi bangoları saldım. Utku dedi abi dedi yedirelim dedi. Utku da burada. Biraz önce rüzgarda da gördüğünüz kuşlar aşağı düşüyordu neredeyse. Şuraya tutuyor. En temiz yere attı. Bunları yedirelim bu arkadaşları. Gördüğünüz gibi Utku yemlerini döktü. Arkadaşlar hiç bunları üşütmeye gerek yok. Şu ne ölüyor gelemiyor oralardan.
Ne güzel geçiyor.
Neyi var onun? Ayağını ip mi dolanmış onun? Evet, kuşları yedirelim. Yani bunları da açtım. Bunları da açtım ki Yani karda açmıyorsun demeyin diye. Vallahi açtım. Utku dedi abi ne yapıyorsun karda bunlar mı açılır? Ya açarız dedi kardeş. Bizde sıkıntı yok dedik.
Ben de saldım abi kuş. Uçurdum ben bayağı.
Bundan bir önceki videoda izlediler onu zaten.
Yok videoda salmadım ben kuşları.
Çekmedin mi? Niye çekmedin?
Ben salmayacaktım abi kuşları. Küme geldi tepeme bir tane. Tip bir karışık karıştırdım kuşlarla da.
Seven? Tip tip karışık.
Çok kuş indirdim de. Karga diye yakalamadık abi kuşu.
Arkadaşlar Utku'nun bu beyanına inanan oldu mu? Ben hiç inanmadım. Utku'nun yakalamayacağı kuş yok. Kuşlar tıka basa olsunlar. Bizim de içime. Bunlar tıka basa olunca ben rahat ediyorum. Bilmiyorum neden. Sizde de aynı oluyor mu?
Ben diyorum ya.
Utku'ya bakın. Şişme montuyla.
Su geçirmez abi.
<laughs> Utku bu montu aldı. Su geçirmez dedi. Dedim ki oğlum ilk yağmurda su geçirecek dedim. Su geçirdi. Diyor ki biraz önce abi ıslandım diyor. Acayip su geçirdi.
Bak bak az önce kaldırsaydım birazdan
Arkadaşlar kar hızlanıyor bu arada yağması. Bilmiyorum ekrandan geçiyor mu? Şöyle kuşları çekeyim. Oğlum duvarın dibine niye sıkıştırdın hayvanları ya?
He?
Sen ne yapıyorsun hadi?
Kuru olan yer orası abi. Ondan oraya. Anladın mı? Şimdi ısrar atarsam kuşlar hasta hasta olur.
Et suları var mı bunların?
Bak.
Arkadaşlar.
Ay dondum ya. Benim ayak.
Benim kümese su falan girmemiş değil mi? Bango ne biçim olmuş lan mavi kanat benim. Baksana. Abi kümes pis ya. Kum mum yok mu bize? Dökelim kümese.
Kim bu? Kim var acaba?
Ayaklarını temizler.
Makara yapma.
O ne ya makara yapma. Sabahtan beri Kadir'le geyik yapıyorsun.
Bizim ayağı Emre var ya abi, ayağı Emre.
Ha.
Emre abinin lafı.
Ne diyor?
Bir şey anlatıyor ama makara yap.
Atma tamam yeter o yemeği yemezler zaten.
Makara yapma.
Öyle mi diyor?
He. Şaka yapıyorsun.
Ha doğru doğru tamam.
Makara yapma Utku.
Emre kardeşime de selam olsun. Bakın şu bantların hepsini açsana birader.
Açarız abi bugün değil be. Üstüm üstüm kok olmasın.
Manitanın yanına mı gideceksin yoksa?
Yok ben ama gideceğim dondum ya.
Hadi açıkla. Manitanın yanına gideceğim de. Çapkın seni.
Dondum abi. Donar mı?
Bu havalarda hiç kuşçuluk yapıyor. Arkadaşlar vallahi kardeşlerim gördünüz. Kar abi kar videosu gelmedi. Al kar size. Kar yok. İstanbul'un karından ne olur? Abart abart biraz daha öksürsene. Gel bakayım botlarını bir çekeyim bakayım. Yeni mi aldın onları?
He.
Arkadaşlar Utku da büyümedi mi ya? Bana böyle geliyor. <laughs> Koca adam oldu şerefsiz. Elimizde büyüdü derler ya. Harbiden elimizde büyüdü.
Makara yap.
Ha? <laughs> Güzel laf kaptım. Aa Utku orada güvercin var lan. Beyaz kar mı o?
Makara yapma. Nerede?
Kar değil mi o? Beyaz güvercin değil o.
Nerede la o?
Arkadaşlar bu arada kar hızlandı. Bangoları kaldırırsak bu havada yavaştan herhalde kaybederiz. Ya acayip ya ince. Bilmiyorum görebiliyor musunuz da. Bu arkadaşlar yemini yesin. Bir de bunları içeriye yem koyalım. Acilen kümesi temizlememiz lazım ama bu havada değil.
Kümesin kapısını niye açık bıraktın senin?
Ha?
Oğlum üstten su girer oraya. Yağmur, kar suyu. Kapatsana.
Su birikiyor.
He?
Su birikiyor.
Nereden giriyor acaba?
Buradan.
Oradan girmez oğlum.
Gel bak.
Arkadaşlar kar hızlanacak dediler. Bu değildir herhalde. Yağmurla karışık yağıyor ya. O yüzden olmuyor.
Daha çok yemler dur. Yesinler.
He?
Ben sal. Lan kuşu.
Kümeste su var mı? Bak hayvan yerden su içiyor.
Var.
Baksana bir.
Dur, su ama hiç girmeyin. Leş gibi olur vallahi.
Bak bakayım su var mı oğlum? Sadece uzaktan bakınca değil mi?
Kayar düşerim. Var baktım şimdi.
Ha. Utku şu kara kanadı alır mısın benim kümesten? Çikolata kanat. Demin o kümesten gelen çikolata kanatla beraber.
Niye?
At içeri, hayvan da kendilerine gelsin orada.
Makara yapma.
<laughs>
Şu bango nereden?
Hangisi? Aç onu kanat. Tut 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 aç.
Ne ki o?
Bilmiyorum, iki tane var ondan.
Allah Allah makara yapma.
Aç onu kanadı. Düşmüş onu kanadı. Aç aç. Uçar bir dahakine açtı.
Şimdi üşüyorum.
Demek Emre öyle diyor ya.
Hasta olduk abi ya.
Kamerada su var mı lan Utku? Baksana.
Yok abi.
Emin misin? Makara yapma. <laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani kar videosu çıkmıyor. Yani yapacak bir şey yok. Utku bugün bekledi, kuşlarını da hazırladı ama yok. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Senin kuşların yarısı yok daha kar yağsaydı.
Ya ben uçurdum. Daha hava böyle böyle dönere giriyorlar. Vallahi bak.
Allah Allah. Çekme.
Makara yap.
<laughs> Kadir de mi onu söylüyor?
He.
He? Ya siz nasıl bir şeysiniz ya?
Grupta nasıl makara yapıyoruz? Makara yap.
Arda'nın olayı nasıl?
Abi onlar da bizim gibi insan değil mi?
Arkadaşlar
İki ayağı var, iki üç.
dün Arda'nın Galatasaray'la maçı var.
6-0.
U16 maçı. Tamam mı? Arda burada telefon açtım. Dedim Arda maçınız nerede falan filan. GSTV verecek mi? Verecek abi dedi. Neyse dedim Arda dedim. Sana bir şey söyleyeyim dedim. Söyle. 5-0 ya da 6-0 yeneceksiniz dedim. Kimden? Biz. Hayat demeyiz abi dedi. Onların da iki ayağı var. Bizim de iki ayağımız var abi. Şartlar eşit dedi. İyi tamam dedim. O zaman dedim sen de dürümüne mangalına iddiaya girerim. Her türlü girerim abi. Ondan sonra emin olamadı. Bir daha beni arıyor böyle yapıyor. Abi 5 dedin değil mi? 5 yemeyeceğiz. Evet dedim oğlum 5 gol yersen kaybedersin. Sonra neyse yayıncı kuruluş veremedi maçı. Bir aksaklık olmuş. Şeyden Arda'yı aradım. Efendim Hakan abi dedi. Aynısını yapıyorum. Efendim Hakan abi. Ne oldu lan maç Arda? Hakan abi. Adamlar bizi yendi abi. Hava şartlarından. Ben topa bir vurdum gitti kendi kaleme girdi abi. Yemin ediyorum bak. Yemin ederim hava böyle olmasa bizi yenemezlerdi abi. Yemin ediyorum yenemezlerdi. İyi dedim mangalı biz kazandık. Biliyorum abi biliyorum. Biliyorum ben kaybettiğim iddiayı her zaman veririm abi. Tamam kardeşim dedim.
He bana da öyle. Ben ne yaptım oğlum? Mal mısın şakasına ediyoruz falan yaptım.
Yok şakası yapmıyorum ben ciddiyim.
Makara yap.
Ben de kazandığım iddiayı alırım kardeş.
Şu hünkârları göster de şimdi yakalayacak arkadaşlar.
Gösterdim hünkârları ya.
Beklesin abi. Ama salmayacağım onları.
Buradan da kime selam söylüyorum? Hasan abimize selam söyleyelim mi?
Hasan abiye selam olsun. Soner abime selam olsun.
Hasan abiye selam olsun. Kime?
Şu olduklarımıza herkese selam olsun. Herkese selam söylüyoruz abi, ne diyelim.
Utku'ya bak.
Aa ne diyelim abi, bu soğukta ne diyelim yani. Donduk abi. Hakan abi.
Musa abiye de selam olsun buradan.
Kime?
Musa abiye.
Ona da selam olsun. Buradan dedeme de selam olsun.
Instagram'dan yazan kardeşlerime selam olsun. Tekrar videoyu kapatırken deprem bölgesindeki bütün kardeşlerime Allah sabır versin. Allah yardım etsin. Bu soğukta çok zor. Biz bunu yazın yaşadık bu depremi, İstanbul 99 depremini. Ha, şaka bir yana içimizden geçti deprem.
Abi buradan Kahramanmaraş'a.
Allah herkese sabır versin. Utku da dileklerini yollayacak. Göster bakayım.
Abi buradan Kahramanmaraş'a, Gaziantep, Hatay, Adıyaman, Malatya, Osmaniye, Adana. Herkese geçmiş olsun dileğimizi diletiyoruz abi.
Çok geçmiş olsun arkadaşlar.
Bu akşam da İstanbul'da
Kalbimiz, beynimiz sizlerle.
abi İstanbul'da 8 nokta bilmem ne deprem bekleniyormuş.
Utku, Allah korusun öyle bir şey deme.
Vallahi haberleri çıktı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Kar videosu istediğiniz gibi olmadı. Aslında bu videoyu şey için başlattım.
Bu sanki bu bango senin değil ya. Vallahi bu bango senin değil. Yemin ederim bak.
Hangisi benim değil?
Şu bango senin değil.
Benim ya, benim kırmızı kart, ben biliyorum onu.
Vallahi senin değil o.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletmek için açtım bu videoyu. Kuşlar yemin yedi içeri kaçıyor zaten gördüğünüz gibi. Buradan da taziyelerimizi ilettik. Allah sabır versin. Allah'ım sizleri korusun. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.